Kader var mıdır? Kader ilmin bir nevidir. Allah'ın her şeyi bilmesidir. Bir mimar düşünün, bir ev yapacak. Önce ne yapıyor? Projeyi çiziyor. Sonra o projeye göre evi yapıyor. Yani bir şeyi yapmadan önce ilmimizde o şey var. Sonra malzeme buluyoruz. O malzemeye göre, o plana göre yapıyoruz. Şimdi mesela insanı Allah yaratıyor. Nasıl bir insan olacak? Diğer insanlardan farklı kişiliği, yüzü mesela nasıl olacak? Önceden biliyor. Vücudumuzun zerrelerini hareket ettirip bizi bu şekle getiriyor. Demek ki e, her şeyi bir şeyi yapabilmek için önceden bilinmesi lazım. Önceden planlanması, projelendirilmesi lazım. İşte suretlerimiz, şekillerimiz, tohumlar, bunların hepsi kaderin bir göstergesidir ki bu şey önceden planlanmış. Yani ne olacağı belli. Peki irade var mıdır? Nasıl anlarız irademizin olduğu? Birincisi, isteyince yapıyoruz, istemeyince yapmıyoruz. Bunu biz vicdanen biliyoruz. Bizler ağaç gibi değiliz. Onlardan ayıran irade denilen bir şey var. İkincisi, irademize göre sevap ve günah alıyoruz. Eğer irademiz olmasaydı o zaman neye göre sevap verilecekti, neye göre günah verilecekti? Bunlar anlamsız olur. Peki her şey biliniyorsa irademiz ne olacak? Ee, bunda da birincisi kader ilim nevindendir. İlim iradeyi engellemez. Aksine ilmi, ilim irademize güç verir, teyit eder. E, İkincisi Allah'ın ilmi bilir. Sonra insana seçme hakkı verir. İnsan ilmini ve iradesini kullanarak seçer ve seçiminden dolayı da mesul olur. Sonra o seçilen şey yaratılacak mı, yaratılmayacak mı? O Allah'ın iradesine bakar. Allah ona karar verir, yapar veya yapmaz, seçer veya seçmez ve kudretiyle yaratır, yaratmaz. O da o şeyin vücut şartlarından birisidir ve bu şekilde vücuda gelir veya gelmez. Mesela bir tane örnek verelim. Mesela birisini tüfekle vurdun ve adam öldü. Şimdi tüfek atmasaydı ne olurdu? Sadece kadere esas diyenler diyecekler ki tüfek atmasaydı yine bu e, ölecekti. Çünkü kader esas. İrade esas diyenler de diyecek ki tüfek atmadığı için o adam ölmeyecekti. Kader ve iradeyi beraber düşünenler de ne diyecek? Diyecek ki bizce meçhul. Çünkü diyecek bir olayın meydana gelebilmesi için hem insan iradesi hem de insan iradesinden sonra Allah'ın da iradesi var.
Bunlarla beraber olunca o şey vücuda geliyor. Dolayısıyla birinci şart insanın atıp atmaması birinci şarttı. Bu meydana geldi ama mesela tüfek atmadı ama Allah nasıl iradesini kullanacak? Dolayısıyla bilmediğimiz için o kişiyi e, öldürecek miydi, yaşatam yaşatacak mıydı? Onu bilemediğimiz için bizce meçhul demeliyiz.